Emekli çocuklara hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed Ali.
Ben Yağmur.
Bugün sizlerle acı biber yeme yarışı yapacağız. Bunlar gerçekten çok acı. Yanımızda sularımız var. Cezamız tokat. İki tane hem de. Böyle.
Hayır, beş tane.
Tamam, beş tane, kendim bilirsin. Bence çok hızlı yeme, sonra geçmez. İstersen başlayalım Yağmurcuğum.
Hı hı. Aa, aa.
Acı mı? Çok mu acı?
Birazcık.
Bana acı gelmedi. Acı değil mi?
Hı hı.
Ha? Hiç. Çok mu acı? Acı gelmedi. Kapıyı mı açtılar? Ha? E biz kilitledik.
Bitti.
Aa.
Bitti.
Aa. Aa. Aa.
<laughs> Bitti.